Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte pişi yapalım arkadaşlar. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. Malzemeleri saymakla başlayalım arkadaşlar. 1 bardak yoğurt, 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay bardağının dörtte biri kadar sıvı yağ ve 3 su bardağı da unum var arkadaşlar. Bir tane de kabartma tozu var. Hemen malzemelerimizi yoğurma kabımıza boşaltalım arkadaşlar. Bir bardak yoğurdumu ilave ettim. Sıvı yağımı ilave ettim. Bir tane yumurtayı ilave ediyorum canlarım. Bir de tuzumu ilave ediyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle yeterlidir. Hemen sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum canlarım. Bu aşamada kabartma tozumu da bir paket arkadaşlar kabartma tozu ilave ediyorum. Hepsini birlikte karıştıralım. Ben şöyle alayım. Hepsini boşaltmıyorum bunun arkadaşlar. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde boşaltalım unumuzu. Hemen spatulama alıyorum şöyle kenara. Ve elimle yoğuruyorum canlarım. Devam edelim. 3 su bardağı unu hepsini boşalttım arkadaşlar. Bu şekilde yoğuracağım. Evet canlarım, hamurumu çok güzel yoğurdum. Şöyle bir top hamurum oldu. Kıvamı yufka hamurundan biraz yoğun arkadaşlar. Koyu kıvamda olması gerekiyor. Yufka hamuru gibi yumuşak olmaması gerekiyor. Hemen açmaya başlayalım. Ben alayım mermerimizi. Biraz un serpiyorum canlarım. Altlı üstlü un serpeceğim biraz. Kalınca bir yufka gibi açalım arkadaşlar ama yufka açmıyoruz. İnce olmayacak yani.
Şöyle kare şeklinde arkadaşlar bir yufka açacağız. Kare şekli verelim yufkamıza açarken. Arkadaşlar mantı hamuru gibi bir hamur açıyoruz. Yani biraz koyu kıvamda. Onun için açımı biraz böyle bizi oyalayacak ama yaptığımıza değecek yani. Evet arkadaşlar, yufkamı açtım. Şöyle de bir kare şekli verdiriyorum. Yeterlidir bu. Hemen bıçağımı alıp kesimine başlıyorum. Şöyle kare şeklinde yufkamızı kesiyoruz canlarım. Mermeri çiziyor muyum? Yok. Evet canlar, oradan kaçırdım biraz ama olacak o kadar. Şöyle üzerinden tekrar bir gideyim. Hemen yapışıyor. Hamur yumuşadığı için açarken biraz yumuşadı ya. Evet. Şöyle arkadaşlar tekrar bu şekilde kare şeklinde alıyoruz. Evet canlarım, ben kestim. Hemen tepsime diziyorum. Bir taraftan da yağ koyayım canlarım. Isınsın arkadaşlar. 1,5 su bardağı yağ koydum tavama. Isınmasını bekliyorum. Kalınlığı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika kıvamda olmuş. Kalınlığı da güzel olmuş canlarım. Tepsime dizip hemen pişirmeye geçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yağ koydum. Isınıyor yağ. Biraz tuz serpiyorum sıçramaması için tavaya. Bir bakayım yağ ısınmış mı hemen. Yok, daha ısınmamış canlarım. Evet arkadaşlar, yağ ısındı. Ben hemen yağ şöyle yağla birlikte hamurlarımı buluşturayım canlarım. Şimdi bunlar kabaracak. Çok güzel puf puf pişilerimiz olacak arkadaşlar. Sabah erken kalkıp arkadaşlar bunu çok çabuk yapabilirsiniz. Yani bir 10 dakikanızı almıyor çocuklarınıza. Okul öncesi okullar başlayacak. Yaz şu anda Ağustos'ta bizim büyük ihtimal anaokulu başlıyor. Benim paşamın, torunumun. Evet canlarım, şöyle harika oluyor, görüyorsunuz. Paşama yapar, götürürüm, koyarım yanına ben de. Çok harika arkadaşlar. Hemen tabağımıza alalım. Çok da çabuk pişiyor canlarım. Çocuklar küçükken ben bunu çok yapıyordum da bayağı bir ara vermişim. Ama şimdi de torunum var artık yani. Artık toruna yapıyoruz. Çayın yanına 5 çaylarında arkadaşlar harika gider. Biz Türk halkı olarak çayı biliyorsunuz çok severiz. Hararet giderici olarak içeriz. Hatta yaz kış dinlemeyiz. Yaz kış içeriz çayımızı. Çayın yanına harika hafif bir poğaça. Evet. Şöyle kabarmasını bekleyelim. Hamur işi sevmeyen çocuklarınıza hamur işi sevdirir bu pişi arkadaşlar. İnanın yağda kızartıyoruz ama çok hafif oluyor. Çok da bereketli arkadaşlar. Çok az bir hamurdan dünyanın pişisi çıktı.
Görüyorsunuz canlar. Bir taraftan alıyorum canlarım, bir taraftan yağın içine bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Hemen ben size sunumu göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle aile boyu yiyebileceğimiz doyurucu pişiler hazır arkadaşlar. Sabah kahvaltılarında, beş çaylarında harika bir çeşit. Ben yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.